Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. İki transfer bitti iddiası var. Biliyorsunuz tabi imza atılmadığı için iddia diyorum ama gelen bilgiler anlaşıldı. Herhangi bir problem yok. Ee, Barisic Trabzonspor takımımızın bonservis elinde olan bir isim. Trabzonspor takımımız prensipte anlaştı. Deniz Draguş Gaziantep'in oyuncusu ama Gaziantep'in oyuncusu hem Standard Lig, daha doğrusu Gaziantep'te oynuyor, Standard Liège'in oyuncusu. Takımıyla ve kendisiyle prensip anlaşması geldi. Tabi imza atılmadan kesin demek e, olmaz ama gelen bilgiler arkadaşlar herhangi bir problem olmayacağını gösterdiği için prensipte anlaşmalar tamam. İki oyuncu da prensip anlaşması yapıldı ve gözler üçüncüde. Üçüncü anlaşmada gelmek üzere. Bunu da şimdi sizlerle beraber paylaşacağız. Çok önemli detaylarım var. Rekor bir bonservis beklentisine girebiliriz her an. Çok önemli bir transfer gelişmesi var. Bunu da sizlerle beraber paylaşacağımız dolu dolu bir video ile karşınızdayım. Lütfen sonuna kadar izleyelim. Bizi e, takip etmeyen dostlarım varsa takip alsın lütfen. Sayımızı yükseltebildiğimiz kadar yükseltelim. yetmiş dokuz bin üç yüz doksanlardayız. yetmiş dokuz bin dört yüzün üzerine geçmeyi bekliyorum bu videodan sonra. Top sizde ve beğenelim lütfen. Şimdi bugün enteresan bir şey gördüm arkadaşlar. Bir video izledim. Ali Koç bir açıklama yapmış. Hala Trabzonspor takımımızın hala Trabzonspor takımımızın e, cezasının indirilmesine takılı kalmış. Ya şimdi hani e, bizim sağ işte e, sağ kapatma cezası, o verilen o e, nasıl diyeyim sizlere, e, verilen o para cezası indirilse ne olur, indirmeseler ne olur? Yani Ali Koç'un takılı kaldığı durumu görünce gerçekten hayret ediyorum ya. İşi gücü bırakmışlar. Trabzonspor takımın cezası niye indi, neden oldu? Bugün hala bunu dillendiriyorlar. Yani çok enteresan bir durum. Şimdi Fenerbahçe takımın bir tane Ertuğrul Doğan, bir tane yöneticimiz çıkıp da Fenerbahçe futbolcular neden ceza almıyor, neden bu kadar e, korundu dedik mi? Bir tane laf eden var mı bizden? Yok arkadaşlar. Adam bizim sağ kapatmamızla, bizim aldığımız para cezasıyla uğraşıyor hala. Bu birazcık benim hani garibime gitti. Sen git şampiyonluk yarışında mücadeleni ver. Neden hala Trabzon, Trabzon, Trabzon? Neden bizim kulübümüzün adını bir yerlerde geçirme ihtiyacı buluyorsunuz? Bunu geçirdiğiniz zaman bazı kesme taraftarlarınıza karşı şirin mi gözükmeye çalışıyorsunuz? Bilmiyorum ama bir abicim bizim aldığımız cezayla hala uğraşmaya devam ediyorlar. Bakın bugün kulübümüz tarafından kurumsal sayfamızdan bana göre çok önemli bir açıklama yapıldı. Çok önemli bir açıklama yapıldı. Hani yaşanan olaylarla alakalı Fenerbahçeli bazı futbolcular ve misafirler taraftarların darp ed- taraftarlar tarafından darp edilen taraftarlarımızın yapmış oldukları şikayet başvuruları Trabzon Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından otuz beş gündür işleme alınmamıştır diyor.
Diye bir açıklama yapıyor. Bunu Trabzonspor'umuzun resmi kurumsal sayfası. Bakın yazık. Gerçekten yazık. Ya bunu işleme sokarsın. Evet var dersin veya yok dersin. Kendini savundu dersin ama bunu işleme sokarsın. Gerçekten skandal ya. Skandal, skandal. Ben böyle bir şey görmedim. Neden böyle bir e, hani bu ya bir şikayet başvurusu varsa bunu işleme alırsın, incelersin. Ben mi yanlış düşünüyorum bilmiyorum. Tabii bu işlerden çok anlamıyorum ama bu kulübümüz tarafından da açıklandı. Birazcık skandal olarak görüyorum. Üzüldüm. Gerçekten üzüldüm. Ee, Trabzonspor takımımız bunu maddeler halinde yaz, e, yazmışlar. Şimdi çok önemli detaylara geleceğim ama bu da çok önemli bir detay arkadaşlar. Bakın adam bizim cezamızı kovalıyor. Neden indirilmiş? Kendi oyuncuları ceza almadı ve bizim <clears throat> burada e, burada gerçekten mağdur olan insanlarımızın, taraftarlarımızın da başvurularını dikkate almak gerektiğini düşünüyorum. Trabzon Cumhuriyet Başsavcısı şikayet dosyasına ilişkin süreci otuz beş gündür neden başlatmadı? Trabzon Cumhuriyet Başsavcısı bu süreci ne zaman başlatacak? Haklarında suç duyurusu bulunan özellikle yabancı oyuncular ilerleyen zamanlarda yargılanma sürecine dahil edilmeden ülkeyi terk ederlerse bunun sorumluluğunu ve meydana gelebilecek maddi manevi zararları kim üstlenecek? Geç gelen adaletin adalet olmadığını önemli hatırlatmak, ülkemizde hiçbir hukuki işleme maruz kalmadan elini kolunu sallayarak gezen futbolcular ve kulüp misafirlerinin bir an evvel adalet önünde hesap vermeleri için çağrımızı yeniliyoruz demişler. Bugün Ali Koç bir açıklama yaptı. Hemen akabinde biz bu açıklamayı yaptık. Bugüne kadar biz de hiçbir şekilde konuşmuyorduk. Burada demek ki karşılıklı bir kılıçlar tekrar çekildi. Ben bunu düşünüyorum. Ben bunu görüyorum. Maalesef arkadaşlar otuz beş gündür bunun işleme konulmaması da skandaldır. İnşallah en kısa zamanda bu hatadan dönerler. Şimdi önümüzde çok önemli bir kupa maçı var. Çok önemli bir kupa maçı var. Sezonun maçı Karagümrük maçı arkadaşlar. Sezonun maçı Karagümrük maçı ve biz bu maça e, bugünkü yapılan antrenmanı görmüşsünüzdür. Çok neşeli, keyifli, oynayan, oynamayan, kadroya giren, girmeyen herkesin keyfi çok yerinde. Artı Trabzonspor takımımızın bir önceki Sivasspor maçının vermiş olduğu, o vurmuş olduğu o tokatı iyi bir şekilde hissetmişiz. Buradan iyi dersler çıkartmışız. Kayseri deplasmanında çok sert, isteyen, mücadele eden ve oynaması gerektiği gibi oynayan bir takım görüntüsündeydik. Artı Trezeguet'in bir sakatlığı var. Pepe bir gol attı ve Pepe'nin performansı yukarıya doğru gidiyor. Pepe zaten oynar. Enis Badri gol attı, hakem vermedi. Enis Badri de çok önemli işler yapıyor. Enis Badri de çok iyi işler yapıyor. Ve e, defansa da yardımcı oldu. Performansı çok yukarıya çıktı. Trabzonspor takımımızda Trezeguet, Visca, Pepe, Enis Destan. Bunlardan üçü oynayacak mesela. Enis Destan diyorum pardon. Enis Badri.
Pepe, Trezeguet, Visca, Enis Bahadır. Buradan üç dört oyuncunun üçünü tercih edeceksin. Bu bir. İleride Enis Destan atmış olduğu goller büyük e, iş yapmaya devam ediyor. Birazdan transferle alakalı önemli detay vereceğim. Onuachu'nun sakatlıktan döndüğünü biliyoruz. Burada teknik direktörün tercihi çok önemli. Türkiye Kupası'nı almak istiyoruz. Türkiye Kupası'nı alarak Avrupa'ya e, gitmek istiyoruz. Hedefimiz bu. Üçüncülük de hedefimiz ama biz kupayı alıp gitmek istiyoruz. Kupayı almak gelecek sene içinde temel adımlarını e, doğru attığının anlamına gelecek. Tabi burada Trabzonspor takımımızda bu rekabet Abdullah Avcı'nın elini birazcık e, güçlü tutuyor. Takımımıza yansıyacak olumlu bir şekilde. Bu rekabeti uzun zamandır yaşamıyorduk. Çok şükür bu rekabeti yaşıyoruz. Arkadan Orsic geliyor. Orsic neden oynatılmadı? Ya Orşic'in ufak bir problemi vardı, risk etmedi, kupa maçını bekledi. Yoksa ligde mi oynatmayı tercih etmesi lazım Orşic'i, kupada mı? Hazır değilse kupada üç gün sonra nasıl oynatabilir? Bunlar soru işaretleri. Orsic neden oynamadı? Çok fazla soru alıyorum. İki tane cevabım var sizlere. Bir, ufak bir sakatlığı var, hazır değildi. Hoca kupayı bekleyeyim dedi üç gün. Bir sakatlık olmasın. Alternatif kullanayım dedi. Ya da gerçekten Or- Orsic Trabzonspor takımımız kullanmayacak. Hiç istenileni veremiyor, idmanda veremiyor, hazır değil. Ama idmandan gelen görüntü, idmandan gelen bilgi de Orşic'in oynamaya hazır olduğunu söylüyorlar. Fiziksel anlamda, çalışma anlamında herhangi bir problemi yok deniliyor. Orşic'in oynayıp oynamayacağını kupada da göreceğiz ama rekabet tam üst seviyede, rekabet yukarıya tırmanmış bir durumda arkadaşlar. Şimdi e, tabii Trabzonspor takımımızda bir Enis Destan demişken de gelelim. Şimdi Enis Destan, bakın A milli takıma göndermemiz lazım. iki üç gün önce çekmiş olduğum videoda konuştum bunu. Dedim ki sizlere bir lobi yapmamız lazım. Beşiktaş'taki Semih e, çok iyi işler yapıyor. Tebrik ederim. Gerçekten yolu açık olsun. A milli takıma çağrıldı. Oradan alçaya indirdiler. Ortalık karıştı. Beşiktaş camiası ayağa kalktı. Bakın şu performansı yapan bir Enis Destan şu performans, gol performansıyla beraber A milli takıma gitmesi lazım. Oynatsınlar demiyorum ama alın abicim oyuncumuzu biraz değer, değerleştir, değer, değer katın oyuncumuza. İspanya, Almanya, İtalya'dan takımlar istiyor haberleri var değil mi? Bu oyuncuyu biz A milli takıma gönderdiğimizi düşünelim. O zaman rekor bir paraya satabiliriz bakın. Enis Destan'ın öyle bir albenisi var. Genç milli takımlarında şov yapan bir isim. Çok önemli bir oyuncu olacak. Oyun görüşü, kafa hakimiyeti, pivotluğu, isteği, sahadaki duruşu, albenisi olan bir oyuncu. Rekor bir paraya satabiliriz Enis Destan'ı. Bakın Onur Alp'le Enis Destan ikisi bizim gerçekten çok ciddi anlamda bir sezondaki bütün transferlerin maliyetini karşılayacak iki tane değerli yerli oyuncu. Yalnız Çok önemli bir detay. Abdullah Avcı'ya bir parantez açacağım burada. İki hafta önce Umut Bozok'la başladı. Enis Destan'ı kesti. Bakın arkadaşlar, olmaz. Bu göz göre göre yapılan bir hataydı. Daha sonra hatadan döndü ama Umut Bozok oynamaz Enis Destan varken. Şu an para kazanacağın oyuncuyu oynatman lazım. Enis Destan'ı ne olursa olsun. Kupa maçının skoru sonucu ne olur bilmiyorum ama bu ligde ben olsam bu saatten sonra Enis Destan'la oynarım. Onuachu'yla oynamam. Onuachu'yla kupada oynarım. Enis Destan'la ligde oynarım. Tabi bu kupa maçını Enis Destan da oynayabilir. Onuachu'nun son durumunu, maç eksiklikleri çok fazla olduğu için teknik direktörümüz kafadan ben hani Onuachu'yu atmayayım diyebilir gene. Burada böyle bir detay var ama bakın İtalya, Almanya, e, İspanya deniliyor, birçok yerden oyuncuya teklif var. Oyuncuyu gözle, gözlem altında ve ben gene söylüyorum rekor bir paraya da satabiliriz arkadaşlar. Yani Enis Destan'ı bu saatten sonra kullanmak lazım. Onur Alp'i milli takıma göndermedik. Abicim Onur Alp'i inşallah bu aralarda bir sıkıştırırız. Bir oynatırız inşallah diyorum. Çünkü Onur Alp'i milli takıma göndermedik. Real Madrid haberleri vardı. Bunlar gerçekten önemli detaylar arkadaşlar. Real Madrid isteyen bir oyuncu olarak e, bu iki isim rekor bir paraya gidebilir. Rekor bir e, transfer, hem kaleci hem forvet. Ya yerleri de çok iyi. Atan ve tutan. Atan ve tutan her zaman iyi para kazanır, iyi para kazandırır arkadaşlar. Şimdi videonun başında söyledik. Barisic Trabzonspor takımı sol beke yapmış olduğu bir transfer. Bu cepte. Şu an prensip anlaşması yapıldı. Prensipler tamam. İkinci transfer e, Deniz Draguş. Draguş da Gaziantep'te oynadığı için şu anda bir önümüzde bir maç var. O maçtan sonra bunun önünde açılır. Gaziantep'le maçımızı oynarız. Ondan sonra onun önü açılır. Draguş ikinci isim deniliyor. Üçüncü isim arkadaşlar Lundstram. Üçüncü transferde en yakın olan isim Lundstram. Glasgow Rangers'ın merkez orta sahası. üç gün önce teknik direktörleri çıktı. Henüz bir görüşme gerçekleştirmedik dedi. Lundstram'la alakalı ama sezon sonunda kalmasını istiyorum diye de bir açık kapı bıraktı. Yalnız biz Lundstram'la alakalı pazarlıklarımızı yapıyoruz. Şu an merkez orta sahada Trabzonspor takımımızda en çok konuşulan gündemdeki isim Lundstram. Ve üçüncü transfere en yakın isim de Lundstram deniliyor. Neden? Sözleşmesi onun eline geliyor. Onun da kulübüyle bir görüşmemize gerek yok. Lundstram'ın tabii ki de ikna edilmesi lazım. Premier Lig'den haberleri var. Premier Lig'de haberler çıkmaya başladı. Championship'te haberleri çıkmaya başladı. Çünkü genelde e, İskoçya, İngiltere birbirine yakın yerler oldukları için genelde çok fazla sirkülasyon olan ülkeler. Birbirlerine çok fazla oyuncu gider bu liglerde. Bakalım Lundstram'la bayağı sert bir oyuncu arkadaşlar. Geldiği zaman sertliğini gösterecektir ama benim favorim Oliver Torres'te olmadı. E, Gagliardini var, gene gündemdeydi. Onun da haberi çok fazla gündeme gelmiyor. Şu an İbre'yi tamamen Lundstram'a çevirmiş durumdayız. Lundstram'la da alakalı gelişmeler oldukça karşınıza çıkacağız zaten arkadaşlar.
Petkovic haberine girmeyeceğim. Petkovic'le de her an her şey olabileceğini söyleyebiliriz. Hani e, bir Orsic formülü var. Orsic ile Petkovic arasındaki bağı kullanmaya çalışıyoruz. Oradan güzel bir haber gelir mi gelmez mi göreceğiz tabii ki de, o da önemli arkadaşlar. Yani elimden geldiğince değerlendirdim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, yani kulübümüzden bir açıklama geldi. Transferde önemli işler yapıyoruz. Kupa maçı çok önemli. Gerçekten kazanması lazım kupayı Trabzonspor takımımızın. Bu sezonu inşallah Pepe çok eleştiriliyor. Pepe bu sezon inşallah şu kupada önemli işler yapar. Bir tık vitesini yükseltiyor gibi geldi bana. Abdullah Avcı'nın doksan dakika oynatarak da bunu istediğini gösterdi bize. Çalışsın dedi. Ben onu dinlendiririm antrenmanda dedi mutlaka. Bakalım. Bu arada Berat sorusu çok fazla geliyor. Şimdi bu arada şunu unuttum. Deniz Draguş'un bir nokta yedi milyon euroya çözüldüğünün iddiasını Belçika basını vermiş. bir nokta yedi milyon euro. üç artı bir yıllıkta bir sözleşme olduğunu Belçika basını vermiş. bir nokta yedi milyon euroya Draguş'u yirmi dört yaşında forvet Romanya milli takım oyuncusunu almak, ligde on üç tane gol atan bir adamı almak bana göre çok büyük bir başarıdır. iki milyona kadar idare eder diyoruz. iki buçuk milyondan yukarısı bize çok pahalı derim. üç milyon istemişlerdi ama aldığımız bilgi Belçika basını yapmış olduğu haber bir nokta yedi. bir nokta yedi iki milyon euro arasında ben bir beklentim var. Bunu daha önce de söylemiştim. dört yıllık sözleşme olacak demiştik. üç artı bir olduğunu yazmış Belçika basını. Ee, bu da önemli bir detay olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Berat'ın şimdi e, bonservis verip ben almam. Çok fazla soru soruyorsunuz Berat'la alakalı. Berat e, bana göre Trabzonspor takımımızda gene bu şekil bedavadan bonservissiz gelecekse maaşını veririz. Ama ben olsam bonservis verip de Berat'ı getirmem arkadaşlar. Bu da benim düşüncem. Berat'la alakalı düşüncelerim bu şekilde. Videoyu tamamlıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.